Şimdi göreceğiniz karakter Pamuk Prenses'ten tam on iki yıl sonra ortaya çıkmıştır. Yani kendisi bir nevi Disney'in ikinci prensesi diyebilirim. Onun adı Kül Kedisi'ydi ya da gerçek ismiyle Cinderella.
Coming, coming.
Cinderella klasik Disney prenseslerinden biri olarak sadece animasyon dünyasının değil, aynı zamanda Disney parklarının da simgesi haline geldi. Hatta sık sık şatosu Disney şirketlerinin sembolü olarak kullanıldı. Kül Kedisi'nin hikayesi ilham verici bir anlatı sunar ve devam filmleriyle hatta live action uyarlaması sayesinde onun hikayesini daha kapsamlı ve daha iyi bir şekilde öğrenme fırsatı bulduk.
Aşk söz konusuysa...
Aşkmış ha! Aşk sadece bir erkeğin bir kızla doğru koşullar altında tanışmasıdır.
Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gürcan. Animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Sadece birkaç saniyeni ayırıp kanala göz atabilir ya da bana sağlayabileceğin tek desteği, yani bu videoya bir beğeni veya yorum bırakabilirsin.
Bu bir rüya sanki. Gerçekleşen güzel bir rüya.
Haklısın çocuğum.
Walt Disney stüdyolarının altın çağına damgasını vuran Cinderella, bir genç kızın azmi ve nezaketi sayesinde yokluktan refaha ulaşmasını konu alır. Bizim kül kedimiz varlıklı ve mutlu, isimleri bilinmeyen bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Hatta onların hikayesini bir önceki videomda anlatmıştım. Ailesi küçük ama etkili bir krallığın hemen dışındaki görkemli bir Fransız şatosunda yaşamış ve kül kedisi de burada doğup büyümüştür. Hayatının bu döneminde annesi ve babası her konuda ona destek olmuş, onu gerçekten sevgileriyle sarmalamışlardır. iki bin on beş yapımı Cinderella filminde ise annesi, Kül Kedisi'nin olağanüstü bir cesarete ve sevgi dolu bir kalbe sahip olduğuna inanmış, ona cesur ve nazik kalmasını öğütlemiştir. Ancak bu mutlu tablo Cinderella'nın çocukluğu sırasında annesinin trajik ölümüyle bozulur. Kızının bir anne figürüne ihtiyaç duyduğuna inanan babası Lady Tremaine adında bir kadınla evlenmiştir. Evet, bu üvey annemizin ise Anastasia ve Drizella adında iki kızı bulunmakta. Yani doğal olarak onlar da bu evliliğin bir parçası oldu. Cinderella iki bin on beş versiyonunda üvey annesini evine kabul etmeye ve babasını desteklemeye çalışır. Ancak Tremaine ve kızları ona asla aynı şekilde karşılık vermez. Kül Kedisi'nin doğal güzelliği ve iyiliği karşısında derin bir kıskançlık duyan üvey ailesi ona ellerinden geldiğince acımasız davranır. Orijinal hikayede Cinderella üvey ailesinin acımasız davranışlarına sabırla katlanır ve bunları babasından saklardı. Zira babası yeni eşinin baskısı altında Cinderella'yı gerçekten de azarlayabilirdi. Ya da en azından o tam olarak böyle düşünüyordu. Tüm bu olumsuzluklara rağmen Cinderella'nın hayatı yine de idare eder bir şekilde gidiyordu. Ta ki babasının ölümüne kadar. Evet, babasının ölümüyle hayatı bir kez daha alt üst olur. Artık tamamen üvey ailesiyle baş başa kalmıştı.
Ve Lady Tremaine kendine ait olmayan evin tam kontrolünü eline alır. Tremaine'in gerçek yüzü bu noktada daha da ortaya çıkıyor ve onun nedenli zalim ve taş kalpli bir kadın olabileceği gözler önüne seriliyor. Bir zamanlar malikanesinin onurlu bir sakini olan Cinderella artık evin tek hizmetçisi haline gelir. Anne babasından kalan servet üvey kız kardeşlerin şımartılmasına harcanırken Lady Tremaine kendi kızlarını aşırı derecede pohpohlayıp onlara her türlü lüksü sağlar. Ki bu sırada Cinderella'yı istismar eder ve adeta bir köle gibi çalıştırır.
İşlerini bitirdiğin zaman ve günlük işlerine başlamadan önce sana birkaç iş daha vereceğim.
Peki üvey anne.
Charles Perrault'un orijinal hikayesinde Cinderella'nın gerçek ismi hiçbir zaman açıklanmaz. Onun yerine en büyük üvey kız kardeşi şöminenin köşesinde otururken üzerine bulaşan işten dolayı ona Cindercloud adını takmıştır. Küçük üvey kız kardeşi ise Fransızca Petit Cendrillon, yani umarım doğru okuyorumdur, ifadesini kullanır. Yani Türkçesi küçük kül kız anlamına geliyor. Yani anladınız işte, kül kedisi. Disney'in live action filmi ve The Little Golden Books gibi hikaye kitapları Cinderella'nın doğum adının Ella olduğunu öne sürerken Disney'in orijinal animasyonu onun doğum adını Cinderella olarak tanımlar. Üvey ailesi Cinderella'ya yıllarca zalimce davranmış olsa da bu zorlayıcı koşullar onun tatlı, mütevazı ve nazik doğasını değiştirmemiştir. Zehirli ve duygusal olarak yıpratıcı bir ortamda büyümesine rağmen Cinderella iyi kalpliliğini ve kendine duyduğu sevgiyi koruyarak bağımsızlığını ve güçlü iradesini ilan etmiştir. Perrault'un orijinal hikayesinin aksine Disney'in uyarlamaları Cinderella'ya evindeki kuşlar, fareler ve çiftlik hayvanlarıyla dostluklar kurmasını sağlamıştır. Yani evet, orijinal hikayede böyle bir şey yok. Cinderella karşılaştığı hayvanları koruyarak onların sevgisini ve güvenini kazanır. Hayvanlar da bu iyilikleri karşılıksız bırakmaz ve hayatı boyunca ona yardımcı olurlar. Her türlü talihsizliğe rağmen daima iyimser bir tavır sergileyerek daha aydınlık bir geleceğin mümkün olduğuna inanır ve bir gün hayallerine ulaşabileceği umudunu her zaman içinde taşır. Cinderella'nın en büyük arzusu üvey ailesinden uzak bir hayat sürmektir. Ancak yıllar süren duygusal istismar ve manipülasyon onu itaatkar bir kişiliğe büründürmüştür. Üvey annesi ve üvey kız kardeşlerinin ne kadar saçma istekleri olursa olsun onlarla çatışmaktan kaçınmayı tercih eder.
Ha evet, bir de tabii perdeler ve duvar örtüleri var.
Ama onları daha yeni
Tekrar yap.
Bahçeyi de unutma.
İlk filmde evden kaçmak için gerekli araçlara veya özgüvene sahip olmasa da mevcut yaşamından hoşnutsuzdur. Live action filminde ise hayal kırıklığını gidermek için kendine yeni yollar bulmuştur. Bu yolların başında ise kırsalda ata binmek gelir. Evet, yani biraz garip ama öyle. Bir gün üzüntü dolu bir anında aslında prens olan Kit adında nazik bir adamla karşılaşır. Ayrıca Cinderella yalnız kaldığında sık sık alaycı ve zeki yorumlar yaparak üvey ailesine dair nükteli eleştirilerde bulunur. Cinderella doğru olduğundan kesinlikle emin olduğu durumlarda kendini cesurca savunur. iki bin on beş yapımı Cinderella filminde Cinderella'nın amacı Kit ile yeniden karşılaşmak olsa da diğer versiyonlarda bu arzu yalnızca büyülü bir geceyle kavuşmak içindir. Yani baloya gitmekle kararlı olan Cinderella annesine ait bir elbiseyi bulup onu yeniden hazırlar ve büyük günde onu giymek için heyecanla bekler. Ancak üvey annesi Lady Tremaine ve üvey kız kardeşleri Anastasia ve Drizella elbiseyi parçalayarak baloya gitmesini engeller. Bu trajik an Cinderella'nın en karanlık saatlerinden biri haline gelir. Burada ne olduğunu biliyoruz. Tam bu kısımda peri annesi belirir ve ona büyülü bir yardım eli uzatır. Bu sayede unutulmaz bir gece yaşayabilirdi. Bal kabağını görkemli bir arabaya, hayvanları ise arabacıya dönüştürür. Cinderella'nın sade kıyafetini ise olağanüstü bir balo elbisesini çevirir. Bu dönüşüm anı Walt Disney'in en sevdiği animasyon sahnesi olarak bilinir. Yani bizzat kurucunun en sevdiği an ve zorlu, rahatsız edici durumlarda zarafetle uyum sağlama yeteneğini ifade eder. Cinderella baloya telaşla yetişir ve prens onu anında fark ediyor. İkili gece boyunca dans ederek birbirlerini tanır ve kalplerini birbirlerine kaptırır. Ancak saat tam on ikiye vurduğunda Cinderella büyüsünün bozulmaması için kimliğini gizli tutarak prensin yanından ayrılmak zorunda kalır. Geride ise sadece bir şey bırakmıştı. Göğe kaybolması gereken camdan yapılan ayakkabıyı. Bu arada o ayakkabının neden kaybolmadığını da başka bir videomda anlatmıştım. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Orijinal hikayede ise aşkları bir gecelik bir karşılaşmaya dayanmaz. Yani iki gece boyunca gelişir diyebilirim. Prens ilk baloda Cinderella ile bir akşam yemeği sırasında tanışır ve ona ilgi duyar. İkinci baloda ise güzelliği, zarafeti ve kişiliği sayesinde ona delicesine aşık olur. Cinderella bu büyülü anların geçmişte kaldığını düşünse de prens onun eşsiz varlığını asla unutamaz. Prens kararlılıkla Cinderella'nın izini sürer, onu üvey ailesinin baskısından kurtarır ve onunla sonsuza dek mutlu bir yaşam sürmek için evlenir. Prenses olduktan sonra özgürlüğün tadını çıkaran Cinderella giderek daha özgüvenli bir birey haline gelir ve hayatında aktif bir rol üstlenmeye başlar.
Bu dönüşüm özellikle Cinderella Hayaller Gerçek Oluyor ve Cinderella üç Zamanda Büyülü Yolculuk filmlerinde belirginleşir. İkinci filmde kraliyet hayatının geleneksel kuralları ve kısıtlamalarıyla mücadele ederken kendi değerlerini ortaya koyar ve kraliyet yaşamına kendi dokunuşlarını ekler. Ayrıca üvey kardeşi Anastasia'yı affeder, fırıncıyla mutluluğu bulmasına yardım ederek hem cömertliğini hem de bağışlayıcı olduğunu gösterir. Orijinal hikayede ise üvey kardeşleri yıllarca süren kötü muamelelerinden sonra af diler ve Cinderella ne yazık ki bu isteği kabul eder. Yani onları affeder. Geçmişin karanlık günlerinden sonra artık herkese mutluluk yaymaya hazırdır. Ancak Cinderella üçte Cinderella'nın çalışkanlığı ve iyimserliği, hatta ona kararlılığı da ekleyebilirim. Lady Tremaine'in Peri Anne'nin asasını çalıp onun mutlu sonunu elinden almasıyla ciddi bir sınava girer. Bu olaylar Cinderella'nın ana karakterinin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyordu. Yani sahneler tam anlamıyla bunun için yapılmıştı. Prensle birlikte yeniden bir araya gelebilmek ve hayatını geri kazanabilmek için Cinderella asla umutsuzluğa kapılmamalı. Her zaman yaratıcı olmalı ve büyü olmadan da kurnaz, stratejik ve kabarlı bir şekilde hareket etmelidir. Özgürlüğün tadını bir kez aldıktan sonra Lady Tremaine'in bunu elinden almasına kesinlikle izin vermemesi lazımdı. Ki o da öyle yaptı. Zekasını ve korkusuzluğunu kullanarak üvey annesini alt eder ve hak ettiği mutluluğa yeniden kavuşur. Bu süreç onun yalnızca bağımsızlığını değil, aynı zamanda sarsılmaz iradesini de ortaya koyar. Live action yeniden yapımı ve devam filmlerinin ötesinde Cinderella Disney dünyasında birçok yapımda karşımıza çıkar. Mesela Prenses Sofia animasyon dizisinde Sofya'nın sihirli kolyesi tarafından çağrılan ilk prenses olur ve kolyenin işlevlerini ona açıklar. Once Upon a Time dizisinde ise Cinderella, Prens Thomas ile klasik masalını yaşar. Ancak bir şehre taşındığında Ashley Boyd adıyla yalnız, hamile ve hizmetçilik yapan bir karaktere dönüşür. Yani bu farklı bir yorum, o yüzden çok uzatmayalım. Gerçek Kötüler filminde ise kendisini değil oğlu Chet Charming'i tanırız. Bunun dışında tabii ki Disney parklarında onu sık sık görüyoruz. Klasik Disney prenseslerine yönelik en büyük eleştirilerden biri pasif bir yapıya sahip olmaları ve çevrelerindeki dünyaya tepki göstermekte yetersiz kalmalarıdır. Hedefleri doğrultusunda harekete geçmek yerine başkalarının yönlendirmesiyle mutlu sona ulaşan karakterler olarak görülürler. Cinderella da ilk bakışta böyle algılanabilir. Ancak bence durum tam tersi. O yıllarca süren duygusal istismar altında kendini kapana kısılmış ve çaresiz hissetmesine rağmen umudunu kaybetmeyen biriydi. Evinden ayrıldıktan sonra Krallığı gerçekten farklı bir şeye dönüştürdüğünü, kendisine zarar verenlere yardım ettiğini ve karşısına çıkan zorluklara akıllıca ve güçlü bir şekilde göğüs gerdiğini görüyoruz. Cinderella sevgi dolu ve nazik bir altın çağ prensesin olmasının ötesinde gerçekten güçlü bir duruşa sahip. Evet, yüzde yüz ilham verici olmasa da gerçekten önemli bir figürdür. Şimdi geldik günün sorusuna. Sizce Cinderella tüm bu Disney prensesleri arasında gerçekten de en iyisi mi? Bunun cevabını yorumlara yazın. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.